Bak hala yolunda duruyorum. Ne oldu? Çekmeye gücün yetmedi değil mi? Deniyor.
Je savais. Adım kadar emindim. İçeri girdiğin an konunun Mahir'le alakalı olduğunu sezmiştim Matmazel.
Bildiğim, gördüğüm her şeyi sizlerle paylaşmak benim vazifem.
Ne Mahir'miş aga. Kendi gitti, rüzgarı hala esiyor aramızda.
Arkadaş bir susun da mevzu ne bir öğrenelim. Evet Belgin, seni dinliyoruz. Neymiş bu Mahir'le alakalı önemli havadis?
Nail abi salonda kavga çıktı.
Bu ne lan?
Hayret bir şey arkadaş. Burada kimse kimsenin kavgasına karışmaz. Bize ne? Üstümüze bulaşmadan yesinler birbirlerini. Neyse. Biz işimize bakalım.
De bakalım öğrendiklerini. Seni dinliyoruz.
O benim dedim lan sana. Geri dön.
Kimseyi beğenmez bir hali. Kabul ediyorum. Hepimizden üstün görüyor kendini. Bize benzemediğini düşünüyor çünkü. Ama belki gerçekten de benzemiyordur bize. Mahir, ne oldu sana?
Yok bir şey.
Dışarıdaki vukuatın faili sendin demek.
Ağır ol bakalım, artık senin burada yerin yok.
Öyle mi?
He.
Hiç beklemiyorduk seni.
Aa, tesadüfe bak. Tam da Belgin bize çok önemli bir bilgi veriyordu. Bil bakalım kiminle ilgili. Şayet niyetin Belgin'i susturmaksa çok geç kaldın. İpin ucundan tuttuk bir kere. Sonuna kadar duymadan bırakmayız.
Bence Mahir de kalsın. Mevzuyu onun yanında öğrenelim.
Yok aga. Çeksin gitsin.
Ve kesin be! Belki sen söyle. Kalsın mı, gitsin mi?
Bak saat kaç oldu bak. Suna kesin bir şey oldu. Yoksa Mahir çoktan gelirdi. Bir şey söyleyeceğim. Acaba diyorum. Bizim bulduğumuz dosya Belgin'in istediği dosya mı değil?
Olur mu öyle şey canım? Başka hangi dosya olacak? Sen bir dur. Ben bir kahve yapayım.
Yap, kahve yapsan.
Vallahi abi, paşa gönlü bilir. İstiyorsa kalsın. Benim kimseden korkum yok.
Ben kimseyi korkutmaya gelmedim. Diyeceğine de mani olmam. Aramızdaki hukuk ne oldu? Son durumumuz nedir diye öğrenmek istemiştim. Ama tavrınızdan anlaşılıyor ki köprüleri atmışsınız. Belli ki artık beraber iş yapmayacağız.
Doğru bildin. Bundan böyle aramızda değilsin. Bize karşı durdun. Vazifeyi yerine getirmediğin gibi Bizim de işimizi zorlaştırdın.
Her şeyi öğrenmeye gücünüz var. Bunu neden yaptığımı öğrenemediniz mi?
Öğrendik tabii, öğrendik. Adamın yukarıdan sağlam arkası var. Ama öğrendiğin, bildiğin her şeyi söyleyeceksin ki birlikte tedbirimizi alalım. Öyle hem bizim aramızda olup hem de ferdi hareket edemezsin. Lafın hülasası anlaşılan senle olmayacak.
Ah, yazık oldu. Cidden üzüldüm. Mertsin, cesursun, kuvvetlisin. Ama biraz başına buyruksun azizim.
Anlaşıldı. Kanımız tutmadı. Ben geldiğim gibi geri giderim. Siz beni hiç görmemiş sayın. Belgin Hanım da hakkımda ne diyecekse buyursun desin. Hadi bana eyvallah.
Hava soğuk. Kalsaydın Mahir. Hem merak etmiyor musun Belgin ne diyecek diye? Madem çekincen de yokmuş.
Dert değil. Bir ateş yakar ısınırım. Elbette tutuşturacak bir şeyler bulurum.